Evet arkadaşlar, Sonsuz Kanal'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bıçağın yapımını, yani bıçağın nasıl yapıldığını izleyeceğiz. O zaman başlayalım mı? Başlıyoruz oğlum. Hadi başlayalım. Lan başlıyoruz bak. Adam olacaksınız çizerim. Dışarıda eskici geziyor, tövbe estağfurullah. Yapılıyor şey, basılıyor bıçak. Tutma yeri yapılıyor. Alt yazı da yok. Zaten konuşuyor. Bu ne? Tövbe tövbe ya. Ne bu ya? Lan ne yapılıyor ki? Tutma yeri yapılmış. Çoktan. Ne yapılıyor? Hiçbir fikrim yok. Çok, çok garip yapılıyor bence. Kolay galiba. Kolay gibi yani. Oo. 3 tane bıçak aldı. Ne yapacak onlara? Oo. Oo. Bu da şey, keskinleştirici falan yapıyor. Paslanmasını önlüyor. Ha yok. Elini kesiyordur bak, her gün kesin kesiyor. Ama hiç keskin yok. Çok mantıksızca.
Şimdi reklam yapıyorlar. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada lan kime atar gider yapıyorsun lan sen? Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın. Ne bileyim mesela başka bir şeyin üretimi olur. Yapmamı istiyorsanız hoşça kalın. Yani yapmamı istiyorsanız ay kafam yandı. Yapmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Takipte kalın. Bay bay.